Pardon, biz yabancıyız.
Ha, yabancılar mı? Tamam.
Dedikodu.
Başka? Teşekkür. Bayanlar bir araya geldi mi daha çok ne konuşurlar?
Her şey.
Bayanlar bir araya geldi mi daha çok ne konuşur?
Dedikodu.
Başka?
Bayan değiliz, nereden bileyim?
Yani sizce bayanlar ne konuşur?
Yani bilmiyorum.
Dedikodu.
Erkekler hakkında konuş.
Başka? Sadece erkekler mi?
Sevgilileri hakkında konuş.
Ben de bir bayanım burada. Başka?
Çekemediği kızlar hakkında konuşur.
Alsancak'ın en güzel öğrencileriyle bir aradayız. Alkışlar, alkışlar gençler. Alkışlarınızla. <laughs> Bayanlar bir araya geldi mi daha çok ne konuşur?
Erkek erkek.
Peki başka?
Sadece erkek bence yani.
Bizi düşürmesenize burada. Bayanız burada. Başka bir şey konuşmaz mıyız biz?
Konuşuruz ya. Nasıl böyle
Aslında ama konuşacak çok konu var da şimdi burada.
Aynen. Ama böyle çekiştirme falan gıybet yaparız iyi.
Sizce ne konuşurlar bayanlar? Bir araya geldiler.
Bir dakika, o Ceren'in o kıyafeti. <laughs> O Ceren.
Yalak keneler.
Burada bir tane arkadaşımız var. Sence ne konuşur bayanlar bir araya geldiler mi?
Pelinsu'nun hayatı falan konuşuyoruz. Baya böyle birini seçiyoruz.
Bayanların ne konuştuğu önemli şimdi. Bayanlar ne konuşurlar?
Söyleyeyim mi?
Siz bir araya geldiniz ne konuştunuz? Daha yeni ne konuştunuz? Ne konuştunuz daha yeni? Ne konuşursunuz?
Siyah saçlarını konuşuyor.
Böyle yalak keneler olur ya hani onların böyle bir çekiştiririz böyle öyle yapmış. Ay ya, ne kadar iğrenç falan.
Nerede yayınlanacak?
Görüşürüz tatlım. Kendine iyi bak. Hemen reklam yap.
Bilgi.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Daha çok ne konuşur?
Dedikodu yapar.
Erkeklerden bahseder.
Sen şöyle Onlar iş kadınıymış.
Evet, konuşuyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Ne konuşurlar? Dedikodu.
Başka?
Bekleyin hanımefendi, gitmeyin bak kayıt yapıyorum.
Ne konuşurlar başka? Bayanlar bir araya geldiler mi? Daha çok ne konuşur?
Yemek konuşurlar.
Başka? Siz olsanız ne konuşuyorsunuz bayan arkadaşlarınızla?
Ay şu anda hiçbir şey aklıma gelmiyor.
Erkekleri.
Başka?
Kızları.
Ya başka diyorsun onu uzatıyorsun.
Sence bayanlar bir araya geldiler mi daha çok ne konuşur?
Erkekleri konuşurlar. Dedikodu yaparlar. Ne yapacaklar başka?
Sence ne konuşurlar bayanlar bir araya geldiler mi?
Çekemediği kızları konuşuyor olabilir.
Başka?
Başka bilmem.
Vallahi bayanlara sormak lazım onlara.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Evet.
Hemen araya. Kızlar durun hemen.
Durun kızlar.
Araya gir, araya Araya gir, araya gir.
Yine biz.
Araya.
Bayanlar bir araya geldiler mi daha çok ne konuşurlar?
Abla bir daha mı söyle?
Az önce de sormuş.
Erkek konuşurlar, erkek.
Yaparlar. Herkesi çekiştirirler. Efsane çekiştiririz.
Başka?
Elif'in siyah saçlarını konuşuruz mesela.
Başka? Sence?
Ben genel olarak bizi sevmeyenleri sövüyorum.
Konuşacağınız başka konular yok mu yani bu erkeklerden, dedikodulardan başka sizce? Siz bir araya geldiniz daha çok ne konuşuyorsunuz?
Bir de <laughs> Bir de diğer kızların dedikodusu var.
aramızda bir tane erkek var.
Evet, diğer kızların.
Onları konuşuyorlar.
Sen beraber mi konuşuyorsun bunlarla?
Ben dinleyiciyim genelde.
Ha, o dinleyiciymiş. Teşekkür ederiz. Sizce bayanlar...
Orayı bırakıp gelme.
Ha, tamam.
Devam ediyorsun daha.
Bu kadar. Selam söyleyebiliyoruz mu buradan?
Selam, gönder selam gönder.
Buradan bütün Çamlaraltı Koleji.
Selamlar.
Evet, ben de selam söyleyeyim. Buradan Eşrefpaşa Anadolu Lisesi'ne selam söylüyorum. Eğer beni izliyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın falan.
Teşekkür ederiz. İyi günler kızlar.
Kimle yapmadın? Kimle yapmadın?
Kimle yapmadım? Sen ne yapmadın? Gel buraya.
Bak, atlama.
Aa, ne diyeyim?
Evet, sence bayanlar bir araya geldi mi daha çok ne konuşur?
Yeni nesil olan yalak keneleri.
Başka?
Yalak keneleri. Yemek.
Başka?
Yemek. Başka?
Bir araya gelir misiniz lütfen?
Gel.
Şu an canlı yayındayız.
Bayanlar bir araya geldiler mi daha çok ne konuşurlar?
Erkek konuşurlar. Bir de Çamlaraltı Koleji.
Bayanlar bir araya geldi mi daha çok ne konuşur?
Birbirlerinin arkasından konuşur.
Başka?
Başka?
Başka ne konuşurlar sence? Bir araya geldiler mi?
Sence Eren? Bilmiyorum.
Peki sence ne kim bayanlar ne konuşurlar?
Bence bayanlar yanında olmayan kişinin arkasından konuşmayı sever.
Başka?
Başka? <laughs> Başka bir fikrim yok.
Şener, sokak röportajları yapıyoruz. Erkek, kadınlar en çok bir araya geldiğinde...
Bayanlar bir araya geldiler mi daha çok ne konuşur Şenay Hanım?
Dedikodu yaparlar ya.
Başka? <laughs> Ay, çok teşekkür ederiz.
Magazin konuşurlar, dedikodu yaparlar. Kocalarını çekiştirirler. Kızlarını şey yaparlar.
Başka?
Erkeklerini, çocuklarını şey anlatırlar. Yemek tarifleri verirler. Hepinizi öpüyorum. Allah
Çok
Eşrefpaşa Anadolu Lisesi'nin müdürü olan Selman öğretmenimiz ve Nuri Küçük Bey'e yani <laughs> işte selam. Selam hocam.
Bu kadardı. Ya ben Nuray Hoca'ya da söylemek istiyorum. Nuray Hocam ellerinizden öpüyoruz.
Suzan Hoca'yı da buradan çok çok öpüyoruz. Evet, sınıf öğretmenimiz olur.
Nuray ve Suzan Hanım çok güzel öğrencileriniz var. Değerini bilin bence.
Çoğunlukla dedikodu yaparlar. 3-4 saat aynı konuyu konuşurlar. Çoğunlukla ben şahit oldum. Yani Bir kere şey oldu, denk geldi.
başka?
Ya 2 saat aynı konuyu konuştular. Ben en son bağırdım onlara yeter diye.
<laughs> Ay Allah. Sence?
Bayanlar bir araya gelince aynen dedikodu yaparlar. Lüks mekanlara çok ayırırlar. Bir kere hesabı ödeyince ayırırlar.
Vay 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 vay.
Diyet ve kilo muhabbetlerini konuşurlar.
Başka?
Başka dedikodu yani kadınlar. Kadınlar deyince dedikodu.
Peki başka ne konuşurlar başka?
Ya başka her şey konuşurlar yani kadın mı? Günde en az 20 bin kelime konuşan kadından ben fazla şey beklemiyorum yani.
Erkekler hakkında konuşurlar.
Başka?
Başka alışveriş hakkında sürekli.
Mesela başka ne konusu konuşurlar? Hani daha çok göze batan muhabbetler nelerdir sence bayanlar arasında?
Vallahi şimdi
Benim şu an çok aklıma çok önemli bir şey geldi. Bence eski sevgililerini konuşurlar.
Doğru söylüyor. Başka sence?
bu kadar yani.
Bir fikrin var mı?
Şimdi burada söylemeyeyim ya.